Kazanan kimdir? Elbette ki azim gösterenler. Öyle kaçıp, öyle feryat edip, öyle isyan edenler kaybediyor. Bütün Allah'ı seven aşıklar için bu böyledir. Bunun bir karşılığı vardır ve bu musibet ve beladır. Niye öyledir? Yoksa herkes aşıklık iddia edebilir. Kamil bir müminlik, Allah'a dostluk iddiasında bulunabilir. Ama musibet gelince, bela gelince o zaman ne mal olduğu ortaya çıkar. Herkese farklı farklı muamelede bulunur. Herkesin muamelesi özeldir. Kıyas kabul etmiyor yani. Herkesin kendine bakması gerekir. Çektiği bütün zahmetleri öyle anlaması gerekir. Yaşadığı bütün sıkıntıları öyle anlaması gerekir. Hastalıkları, yoklukları öyle anlaması gerekir. Allah ona sadece seni seviyorum demiş. Bütün nimetler üzerinden okuduğu gibi, musibetler üzerinden de Rabbinin seni seviyorum demesini okuyamadıysa, bu hala okumayı öğrenememiş. Hala Rabbini anlamamış. Hala kendini anlamamış. Kendisine yapılan muamelenin sebebini anlamamış. Sadece böyle zahire bakıyor, o anda durum ona göre güzel değilse öyle karar veriyor. Bu karar Allah'ın kararı değildir. Bu karar nefsinin verdiği karardır. Bu durumda eğer öyle doğruysa, öyle güzelse, peygamberler niye bunu yaşadı hepsi? Her biri. Hatta kimisi, birçoğu şehit oldu. İşkence gördü. Veliler de hepsi öyledir. Zamanında işkence görmüşler, sıkıntı yaşamışlar, bir kısmı öldürülmüş. Sadece la ilahe illallah demiş yani, başka bir şey dememiş. Doğruyu söylemiş sadece.